Bugünkü göreviniz karşınızda. Oha! Oha! Yuh! Tüş! Tüş! Oha! E, affedersiniz onlar yılan mı oluyor acaba? Evet. Yılansa ben kendi kendimi diskalifiye etmek istiyorum. Çünkü benim alerjim var. Küçükken sokmuştu beni. Siz tepeden dalacaksınız. He. Bu gördüğünüz akvaryuma. He. Aşağıda duran sarıları ayıklayacaksınız. Ayıklayacaksınız. Çok kolay. Onun içinde yılan var be. Sizi bu su yılanlarıyla mücadelemizde... Yalnız bırakmak istemedik. Bak bu cümlenin arkasından kesin bir cinlik geliyor. Yalnız bırakmak istememişler. Bak bak bak. Arjantin'in en büyük yılanlarından birini Oha atacağız. Ah ama oha. Bu gördüğünüz su yılanı değil. Belli. O yüzden sudan nefret ediyor. Ben de ondan nefret ediyorum. Buna ne be, bu ayı yılanı bu be. Evet bu gördüğünüz yılan ve yaklaşık 30 tanesini daha. 30 tanesini daha. Akvaryum. İçine koyacağız. koyun koyun. Biraz daha bir şey koyun canım. Akrep koyun, börtü böcek koyun, çiyan koyun, krokodil, mürokodil. Biraz da kezap dökün içine. Ha? Boş yer kaldı. Kezap dökün. Ha? Gayet basit değil mi? E, tabi tabi. Hiç korkunacak bir şey yokmuş. Hiç. Boşu boşuna orada gerilim yaşıyorsunuz. Tabi canım. Boşu boşuna burada gerilim yaşıyoruz. Gireceğiz artık. Ne yapalım? Dayım giller seyrediyor yarışmayı. Bu kadar kasıda boşu boşuna yapmadık herhalde. Yapmaz olaydım.